Hazırladığım listede <clears throat> ilk yapmamız gereken ısınma tabii ki de. Yani herkesin bildiği bir şey bu. İkincisi bel simidi. Yani yan oblikler, Adonis kası. Bunlar çok önemli. İp atlama. İp atlama benim için çok değerli. Yani çok uzun zamandır yaptığım, çok da ekmeğini yediğim gerçekten. Hani bacaklar olsun, göğüsler olsun, kollar olsun. Ya şöyle söyleyeyim. Hiç duydunuz mu bilmem ama insan zıpladıkça vücut yağı erimeye başlıyor. Gerçekten bu da doğru. Basketbolculara bakın, voleybolculara bakın, ip atlayanlara bakın, yüzenlere bakın. Yani hani vücut tamamıyla hareket ediyor. Ben de o yüzden ip atlamanın üstüne başka bir hareket tanımıyorum zaten. Onun haricinde hafif bir barfix çubuğu kapıya taktım. Barfix çubuğuyla yani barfix yapmayacağız ama barfix'e ben şöyle bir kolları falan germek istiyorum. En azından benim çok uzun zamandır spor yapmadığım için o kasları bir açmaya ihtiyacım var. Onun haricinde şınav, mekik. Bunlar zaten her zaman hani her gün yapılması gereken hareketler. Listeyi ben yani fotoğraf olarak koyarım zaten, görürsünüz. Ama hani dediğim gibi herkes kendi programını kendi yazmalı. Bir şekilde araştırın. Vücudunuza en çok uyacak program. Bu arada yani benim hocamın söylediği çok güzel bir laf vardır. Bir hareketi bir hafta dene. Eğer bir haftadan sonra hani gerçekten o yani hissetmiyorsan o hareketi değiştir. Biz de öyle yapacağız yani. Şimdi yazdığım program bakacağım. Baktı işe yaramıyor. De ben değiştireceğim. Niye? Çünkü işe yaramıyorsa yapmaya gerek yok. Yani hani tamam bir süre sonra vücut zayıflamaya başlayacak ama ben hem zayıflamak hem de birazcık da olsa vücudumun fitleşmesi, düzelmesini istiyorum yani. O yüzden yavaş yavaş beraberce inşallah bana uyarsanız yavaş yavaş hep birlikte yapacağız. Herkesin zayıflaması, herkesin o vücuda ulaşması lazım. Ha kendi kendi vücudunla barışıksındır. Sen böyle seviyorsundur hayatı. Kimse sana hiçbir şey diyemez. Herkes yapmakta, hani bir şeyleri yapmakta özgür. Ben sevmiyorum, hoşlanmıyorum, beğenmiyorum. Yani çok uzun zamandır böyle yaşıyorum. Birçok da sorunum çıktı. Yok ayağım sakatlandı, yok belimde sıkıntı çıktı. Ama olmuyor. Ben o yüzden başlıyorum. Ve YouTube'la başlıyorum. Neden YouTube'la başlıyorum? Bir önceki sorucum gibi, söylediğim gibi yani.
YouTube sayesinde ben böyle devam etmek zorunda hissediyorum kendimi. Diyorum ki lan ben video attım. Yarın da video atmak zorundayım. Şimdi yemek yersem ya beni izlesinler izlemesinler diyorum ya. Ben kendimle burada çarpışıyorum bildiğiniz yani. Kendime challenge yapıyorum. O yüzden de hani YouTube sayesinde yine başaracağım biliyorum. Başaracağım bu sefer, hani çok şey değişecek. Hayatımdaki çok şeyi değiştireceğim. Çünkü şöyle söyleyeyim ben size. İnsan vücut yapmaya başladıkça, sağlığına kavuşmaya başladıkça yavaş yavaş özgüveni artıyor. Kişisel gelişimi artıyor, motivasyonu artıyor. Artık giydiğiniz kıyafetler üstünüze oturmaya başlıyor ve diyorsunuz ki ya abi ben daha hani daha daha iyi olabilirim, daha da iyi olabilirim, daha da güzel olabilirim. Ya vücudumla ilgili daha kaslı olabilirim, daha fit görünebilirim. O yüzden de başarabilirsiniz ya. Herkes başarabilir yani. Başarılmayacak bir şey yok. İzleyin YouTube'u ya. Açın YouTube'u. 30 günlük değişim, 60 günlük değişim, 90 günlük değişim yazın yani, görün. Neler neler değişmiş, hayatları değişmiş çocukların. Sonraki videolarını açın o çocukların. Görün yani. Demek istediğim herkes değişebilir. Başaracağız.